Uzak bir vadinin sessizliğinde yılların yükünü taşıyan eski bir ev vardı. Yorgun duvarlarının arasında insan kalbinin unutulmuş sıcaklığı saklıydı Rüzgar, içeri adım attığı anda bu evin derinliklerinde dolaşan hüzünle karışık bir sıcaklığın ona doğru aktığını hissetti. Her köşe geçmişten kalan bir hikayeyi fısıldıyor. Yılların izlerini taşıyan tablolar solmuş renkleriyle odaya gölgeler serpiyordu. Eski bir sobanın içindeki alevler, narin bir masal kahramanı gibi dans ederken, evin soğukluğunu yavaşça eritiyor, duvarlara usulca yayılan bir huzur bırakıyordu Rüzgar. Alevlerin ışığında ilk kez sıcaklığın yalnızca ateşten değil, bir evin ruhundan da doğduğunu hissetti. Bu evde yorgun kalpler taşıyan yetişkinlerin sessizliği, birbirine tutunan çocukların umutları vardı. Afra'nın sessiz adımları sanki bu evin ritmini koruyan bir kalp atışıydı. Her hareketi yılları aşan bir merhametin izlerini taşıyor. Her bakışı bir çocuğun dünyasına sığınak oluyordu. Sofranın etrafında toplanan insanlar yeryüzünün bereketini şükürle karşılar gibi bir aradalığın sessizliğini paylaşıyordu. Rüzgar için her tabak geçmişin unutulmuş tatlarını geri getiriyor. Her koku kayıp zamanların kapılarını aralıyordu. Masanın üzerindeki meyveler bile sanki bir masal ülkesinin renklerini taşıyordu. Ev ağır ama iyileştirici bir sessizlikle nefes alırken rüzgarın gözleri giderek ağırlaştı. Günün yükleri, yılların yorgunluğu ve kalbinin derinlerinde taşıdığı tüm sorular bir pamuk gibi hafiflemeye başladı. Yeşilliklerle çevrili odasında yumuşak yatağın üzerine uzandığında bilmediği bir huzurun içine doğru yavaşça kaydı. Yanında uyuyan küçük bir çocuğun dingin nefes alışları sanki geceye fısıldanan bir masal gibiydi. O an Rüzgar, dünyanın karmaşası içinde kaybolmuş küçücük bir ruhun sonunda bir sığınağa kavuştuğunu hissetti ve gözlerini kapatırken masalların söylediği o eski hakikati fark etti. Bazen insan en çok ihtiyaç duyduğu yere hiç beklemediği anda varır ve orada kalbinin kayıp parçalarını bulur.